YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte OneNote P D F ekleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte imleci sayfanın e, geçerli bir kısmına e, getiriyorsunuz ve buradan P D F ekle e, butonunu tıklamanız yeterli olacaktır. Ve e, ekleyeceğiniz e, P D F'i tabii ki e, seçmeniz gerekecek. E, burada yapılacak şeylerle birlikte e, P D F'i tabii ki ne diyelim OneNote'a ekleyebileceksiniz. Tabii e, bu P D F'in hangisi olduğu işte e, boyutu e, tamamıyla e, siz belirliyorsunuz. Yani bunlar A dört ya da A beş boyutunda P D F'leri olabilir OneNote'a eklerken ona göre seçim yapıp e, tamam butonunu tıklayabilirsiniz. Yani P D F'i eklerken e, burada yapacağınız şeyler e, rengi de fark etmeksizin ekranda bahsettiğimiz şekilde olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.